Heron bebek artık yaz geldi oğlum. Babacım yeni yaz evi muhteşem diyor. Gerçekten de yeni yaz evini ben de çok sevdim. Arkadaşlar uzun zamandır Brookhaven'a girmemiştim. Yeni gelen yaz evine bayıldım diyebilirim. Burası bir yatak odası ve burada bir tane bilgisayar var. Üst kata çıktığınızda birbirinden harika odalar var. Arkadaşlar bakın burada bir tane yatak odası var ve kocaman. Abi adam yeni yaz evi getirmiş ama harbi diyorum kocaman yapmış ya. Harbiden çok güzel yapmış. Aynı zamanda Heron bebek için oda yapabileceğimiz bir yer daha var. Heron bebek. Babacım ne diyor? Okula gitmek istemiyorum. Ya oğlum. Bak oğlum okula gitmen gerekiyor ya. Her videoyu girdiğimizde ben okula gitmek istemiyorum falan diyorsun ya. Burası da senin odan. Bu arada odan çok güzelmiş Heron bebek. Ben aşağıda bekliyorum. Hazırlan hazırlan ve gel. Arkadaşlar şehri özlemişim ha. Şimdi Heron bebeği okula götüreceğiz. Dersi başlıyor. Ben de arkadaşlar eve gelir Roblox falan oynarım. Tamam oğlum hazır mısın? Tamam ben hazırım diyor. Okey o zaman seni okula hemen götürüyorum. Bak derslerini ihmal etme. Yaz tatili geliyor. Karnen gelecek. Bu arada arkadaşlar sizin karneler nasıl gelecek yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Benim takipçilerim bence takdir ve teşekkür yazacaktır. Yazmayan da varsa sağlık olsun. Düşük alanlar sonradan düzeltir diyelim. Heron bebeğin de karnesine bakacağız arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi bakalım. İyi dersler diliyorum sana. Hadi bakalım bak gene gitmiyor. <laughs> Hadi artık Heron bebek ya lütfen. Ben bugün gerçekten okula gitmek istemiyorum. Oğlum bir gün zaten okula gitmek istiyorum yazdığını görmedik ki biz takipçilerle birlikte. Ne diyor? Babacım lütfen. Hadi Heron bebek lütfen. Ders başlıyor. Hadi oğlum. Bay bay. Tamam arkadaşlar gitti. Şimdi eve gidelim arkadaşlar. Şöyle bir keyif yapalım. Televizyon açalım. Panda da bu arada polis olmuş zaten. Onu da bir ziyaret ederiz. Gene şehirde polis görevi yapıyor. <laughs> Milleti gene durduruyor murduruyor. Trafik kontrolü yapıyor. Oyuna girerseniz trafik kontrolüne takılmayın Panda'nın arkadaşlar. O başlattı trafik kontrolüne diyor. Dostum kırmızı ışıkta falan duracaksın. Şimdi arkadaşlar hemen bilgisayarda biraz ben oyun açacağım. Birazcık oyun oynamak istiyorum. Heh. Roblox diyor. Haydi başlayalım.
2 hours later.
Arkadaşlar birazcık televizyon izleyeceğim. Oyun bayağı oynadım. Abi gerçekten yeterince oyun oynadık. Şimdi biraz televizyon izleme zamanı. Brookhaven tepe. Ne? Son dakika. Brookhaven okuluna polis baskını mı? Ne oluyor? Ne oluyor? Az önce ben okula gittim hiçbir şey yoktu. Heron bebek. Heron bebek. Çocuk bugün 50 kere okula gitmek istemiyorum demişti zaten. Heron bebek umarım bir şey olmamıştır ona. Umarım bir şey olmamıştır. Ah, ne oluyor ya? Bu şehirde ne oluyor ya? Ne? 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 Bu ne? Olamaz, polisler burayı sarmış. Ne oluyor abi? Memur bey derhal dışarı çıkma. Olamaz. İçeride kötü adamlar var büyük ihtimalle. Oğlum Heron bebek. Abi gitmek istemiyorum demişti. Keşke onu dinleseydim. Memur bey sana söylüyorum diyor. Memur bey ne oldu? Açıklar mısınız? Memur bey ne oldu? Benim oğlum içeride Heron bebek. O bugün okula gitmek istemiyordu ama ben onu okula gönderdim. <laughs> Okuldan ye şeritine çıkmış çocukları bırakma. Olamaz. Benim oğlan da içeride kaldı. Ne oluyor? Bankayı soyanlar mı girdi? Kim bunlar abi kim?
Siz de benim arkadaşımı mı yakaladınız? Olamaz. Kötü adam. Memur bey ne oluyor? Ben gidiyorum abi, Heron bebeği kurtaracağım. Arkadaşlar içeri giriyoruz. Arkadaşlar ne oluyor? Ben gireceğim Heron bebeği. Benim oğlum içeride. Ne diyorsunuz abi? Dur giremezsin mi? Ya nasıl giremezsin? Heron bebek içeride diyorum. Canına mı susadın? Üzülerek söylüyorum ki evet, çünkü siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kapının önüne dikilmiş sadece duruyorsunuz memur bey. Bekle, onu kurtarmaya çalışıyoruz. Ya nasıl? Arkadaşlar nasıl kurtaracağız? Panda. Panda'nın yanına gideyim. Panda da polis memuru olmuştu. Panda niye gelmedi ki buraya? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Polis şu an ona sesleniyor galiba ama suçlu bırakacak gibi değil. Bir dakika. Aa, bir çocuk geliyor, bir çocuk geliyor, bir çocuk geliyor. Oradan bir çocuk geliyor memur bey. İçeriden bir tane çocuk geliyor. Oo, Panda'nın arkadaşı. Panda'nın arkadaşı Efekan, Efekan, Efekan ne oldu? Efekan içeride durumlar ne? He abi ben kaçtım. Heron bebek içeride mi? Allah. Heron bebeği almışlar abi. Heron bebek içerideymiş arkadaşlar. Heron bebeği çıkartmam lazım oradan. Kötü adamlardan biri yakalanmış mı? Biri yakalanmış demek. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hemen yakalanan adamın yanına gideceğim. Bir tanesi içeride diyor. Tamam o zaman bunu pandaya gidip söylemeliyim hemen. Arkadaşlar pandanın yanına gidiyorum polis karakoluna. Bunu pandaya söyleyeceğim. Kötü adamlardan bir tanesi galiba yakalanmış. Yani zindandaymış. Eğer onunla konuşursak belki işleri halledebiliriz. Oh, az kalsın kaza yapıyordum. Ne oluyor ya? Bir gün şu oyuna girdiğimizde bir olay olmasın ya. Panda ne yapıyorsun panda? Panda olanları duydun mu?
Dostum olanları duydum dostum. Merak etme, kurtaracağız Heron bebeği.
Panda sadece burada oturarak nasıl kurtaracaksınız?
Dostum ne yapalım dostum? Diğer ekipler zaten olay yerinde. Ben de adamların ne yaptıklarını anlamaya çalışıyorum.
Panda arkadaki adam kötü adamlardan biri mi?
Dostum lütfen dışarı çık, bu olayı bize bırak.
Panda adam kötü adamlardan bir tanesi mi?
Dostum evet ama lütfen dışarı çık.
Panda bakın Heron bebeği kurtarın, tamam mı? Çıkıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum ama arkadaşlar. Ne yapacağımı biliyorum. Yeter be beni bir salın mı? Yeter be beni bir salın diyor. O zaman bekle. Bekle bekle bekle. Heron bebeği kendi başıma kurtarırım ben de. Arkadaşlar pandalar öyle tehlikeye girmemek için oturmuşlar. Bilgisayardan bir şeyler bakıyorlar. Ama benim bunu kendim yapmam lazım. Tamam, havalandırma burada. Arkadaşlar aklıma güzel bir plan geldi. İçeri gireceğim ve adamla konuşacağım. Ama bunu kimsenin fark etmemesi lazım. Bekle bekle bekle. Merdiven lazım bana. Yukarıya çıkıp havalandırmadan suçlunun hücresine sızacağız. Suçlunun hücresine sızacağız hadi. Aa, koydum. Tamam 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 tamam. Hadi hadi hadi. Aa, girdim. Girdim girdim girdim. Bakayım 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 bakayım. Adam orada mı? <laughs> Evet orada. Orada. Arkadaşlar plan şu. Adamın yanına gideceğiz ve onun kıyafetlerini çalacağız. Sonra da içerideki adamın yanına gideceğim. Yüzümü sinirli yaptım. Elime bir tane de korkutmak için bir şey almam lazım. Bekle. Tamam. Bu suçlu adamı korkutur. Pekala giriyoruz. Ve hadi bak. Hey! Hey, kaldır ellerini. Sana söylüyorum dostum.
Duydun mu? Hey, kaldır ellerini, yaklaşma bana sakın bak. Heh, böyle adam akıllı kaldır. İşte bu, sen de kimsin? Ben arkadaşının ele geçirdiği, kaçırdığı çocuklardan bir tanesinin babasıyım. Şu anda okulda arkadaşın Heron Baby'yi alıkoydu. Lütfen ateş etme. Ateş etmeyeceğim ama kıyafetlerine ihtiyacım var. O kıyafetlerini vereceksin. Arkadaşını kandıracağım. Tamam mı? Kıyafetlerini bana vereceksin. Duydun mu? Arkadaşlar kıyafetlerini aldım. Kıyafetlerini aldım. Bak dostum, herhangi bir ters hareket yaparsan hiç affetmem yani. Panda orada görmedi. Görmedi. Dostum beni böyle kalmasam ama böyle kalacaksın. Bunu hak etmedim arkadaşlar. Hak etti diyenler video beğensin. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Suç ortağının kıyafetlerini aldım. Şimdi okula gireceğim ve adamı kandıracağım arkadaşlar. Başarabilecek miyim bilmiyorum ama inşallah başarırım. Hadi bakalım. Çok iyi olduk, çok iyi olduk. Oh! Bu arabana ne kadar çok kayıyor böyle ya. Operasyon başlıyor, operasyon başlıyor. Oh! Ah! Hadi polislerden önce benim Heron bebeği oradan çıkartmam lazım. Yoksa Heron bebeği bir şey olacak. Tamam geldim. Evet işte başlıyoruz arkadaşlar, işte başlıyoruz. Tamam tamam girdim. Arka kapıdan girdim. Arka kapıdan girdim pekala. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Nerede bunlar? Bir dakika, burada yok. Aa, sinema salonunun olduğu yerde olabilir. Sinema salonundalar mı? Aa, burada yok. O zaman temizlikçi odasında olabilirler. Temizlikçi odasında olabilir. Aa evet. Hey, merhaba dostum. İçeriden çıktım kanka. Kanka operasyonu hemen bitirmemiz lazım. Duydun mu kanka? Polislerden kaçtım ve içeriden çıktım. Tamam, çocuğu ele geçirmen harika olmuş. Kanka polisler birazdan parayı getirecekler. Parayı alıp kaçacağız. Oh be, sonunda. Evet kanka sonunda. Yan yana tekrardan bir aradayız. Beni yakalamışlardı ama içeriden kaçmayı başardım. Çocuk elimizde. Evet evet, çocuk elimizde. Bu çocuk buradayken bize kimse bir şey yapamaz kanka. Hiç merak etme. <laughs> Küçük velet. Orada kal bakalım. Tamam. Polisler biraz da parayı getirecek. Tamam kanka. Tamam kanka dedi arkadaşlar. Hey çocuk, sen de orada bekle. Ben parayı almaya gidiyorum kanka. Tamam tamam polis. Hey memur bey. Memur bey. İşte parayı getirdim, çocuğu bırakın. Memur bey, ben az önceki çocuklardan babasıyım. Az önce gördüğünüz Heron Papi'yim ben. Suçlulardan bir tanesinin kıyafetini arakladım. Ve içeri girdim, suçluyla konuştum. Ona parayı getireceğim ve sonrasında onu elektrik jeneratör odasının olduğu yere götüreceğim, şehrin dışındaki. Siz de oraya gelip operasyon yaparsanız belki onu yakalayabilirsiniz. Adam bir anda şok oldu. Duydunuz mu? Ben suçlu değilim. Suçlunun kıyafetlerini çaldım. Aslında Heron Papi'yim. Yani içerideki bebeğin babasıyım yani. Anladı mı acaba ya? Anladınız mı? Bir tepki verseniz. Anladı mı? Oha tamam dedi. Tamam, onu ben jeneratör odasına götüreceğim. Onu jeneratör odasının olduğu yere getireceğim, şehrin dışındaki. Siz de gelir onu orada paketlersiniz abi.
Tamamdır, parayı götürüyorum. Kanka parayı aldım polislerden, hadi gidelim. Çocuğu da olmazsa burada bırakalım. Ne diyorsun kanka? Kanka oley. Hadi oley kanka, gidelim hemen hızlı bir şekilde. Kaçma zamanı artık. Okey. Hadi kanka, polisler gelecek buraya. Niye gelmiyor bu arkadaşlar? Kanka hadi gidelim, çocuk da burada kalsın. Zaten çocukla artık bir işimiz yok. Çocuk burada durabilir. Ne diyor? İşte bu, oley oley. Oley kanka, artık zenginiz oley. Hadi gel hadi gel. Kanka çocuğu bıraksana. Eğer bize zarar gelirse bu çocuğa da zarar gelir. Tamam. Tamam çocuğu da al o zaman, yanımıza gidelim. Hadi gel. Arkadaşlar Heron bebeği bırakmıyor. Dışarı doğru çıkalım, gel. Gel gel gel. Tamam, şehrin dışına çıkacağız. Polisler helikopter getirecekmiş. Polislerin getirdiği helikoptere binip kaçarız. Arabayı da siyah yapalım. Tamamdır, işte bu. Şehrin dışındaki jeneratörün olduğu yere getirecekmiş. Yani elektrik odasının olduğu yer. Şehrin kalbinin olduğu yer. Yani oradaki elektrik odasında ne var gerçekten de bilmiyorum ama neyse, buluşma yerimiz orası kanka. Oraya bir helikopter getirecek polisler. Parayla birlikte biner kaçar gideriz. Bebeği de oraya bir yere bırakırız. Tamam, nerede arkadaşlar? Neredeydi bu elektrik odası? İşte burada. Evet burası. Tamam. Evet dostum. Dostum sen git içeride birazcık dinlen. Bu çocuğu da buraya bırak. Ben de burada onun başında bekleyeyim. İçeride yiyecek içecek şeyler var. Gir içeriye dinlen birazcık. Tamam mı kanka, olur mu? Tamam kanka, şimdi hazırız. Sen içeri gir, içeride bekle, olur mu? Olur mu kanka? Polisler gelene kadar helikopteri getirecekler, sen içeride kal. Çocuğu buraya bırak, ben bakarım ona. Tamam kanka dedi, oley. Tamam çocuk bende. Hadi git sen içeri, hemen gir. Heron bebek. Heron bebek, ben senin babanım. Kötü adamların kılığına girdim. Şimdi kaçacağız oğlum. Ne babacım, tamam. Okey, hemen anladı. Heron bebek, seni kurtarmak için kötü adamların kılığına girmiştim. Ve neyse şimdi seni aldım oğlum. Kaçacağız, polisler buraya operasyon yapacağız. Zaten kolyenden seni tanımıştım diyor. Arkadaşlar Roblox kolyemi çıkartmayı unutmuşum. Neyse ki bu kötü adam fark etmedi. Hadi gidiyoruz çabuk. Heron bebek hemen hatta polisler buraya operasyon çekecekler. İşte bu, işte bu, işte bu. Benim olduğumu baştan beri biliyor muydun? Demek ki kolyemden anladı. Arkadaşlar kolyeyi çıkartmayı unutmuşum. Allah'tan kötü adam bunu anlamadı. Tamam, burada bekleyelim. Polisler buraya biraz operasyon çeker. Arkadaşlar polisler geldi. Elektrik odasının içerisinde adam. Yeah. Aa, geliyor geliyor geliyor. <laughs> Yes. İşte böyle yakalanırsın loser adam. Ne oldu? Enayi gibi inandın. Ya işte böyle enayi gibi inanırsan böyle kalırsın işte. Olamaz, beni nasıl buldun diyor. <laughs> Az önce yanındaki adam çocuğun babasıydı, seni kandırdı. Aa, polis söylüyor, polis söylüyor. <laughs> Polis söylüyor arkadaşlar. Ne oldu? Şimdi hapishaneyi bay bay. Ne nasıl yani? O benim kankam değil miydi? <laughs> Beni kendi kankası sanıyordu ama rolümüzü iyi oynadık. <laughs> Ben senin hiçbir zaman kankan değildim ve olmam da dostum. Hadi bakalım, polis bunu paketleyecek mi artık? Hadi polis bey, götürün artık bunu. Götürün artık şunu.
Ha ne diyor? Hayır kankan hapiste. Sen de şimdi kankana kavuşacaksın. Oo! <laughs> Arkadaşlar adamlar paket. Oh be kurtulduk. Kurtulduk oğlum kurtulduk Heron bebek kurtulduk. Arkadaşlar sonunda başardım, Heron bebek kurtardım. Tamamdır oğlum, şimdi şehir merkezine doğru gidelim. Oh be! Gerçekten bir rahat nefes aldık ya. Woohoo! İşte bu be. İşte bu be. Aa, takla yaptık gene. Gene fazla gaza geldim. Gene fazla gaza geldim Heron bebek. <laughs> Gidiyoruz oğlum gidiyoruz. Şimdi seninle şehir merkezinde oyun oynamaya gidelim. Oh be neyse ki kurtarmayı başardım arkadaşlar. Son pandayı da bunu söyleriz. Oh oh. Gel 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 gel. Yeni arcade oyun salonu gelmiş oğlum. Biz bunu daha görmedik. Arkadaşlar bakar mısınız? Vay, BH oyunları da Brookhaven oyunları demek büyük ihtimal. Oo çok iyi yarış oyunları varmış ha. Oha, Heron Bebek de bindi, Heron Bebek de bindi. Heron Bebek gerçekten güzel bir yarış oyunları varmış. Arkadaşlar burada da böyle değişik oyuncak çıkaran cihazlar falan var. Abi aşırı iyi yapmamış mı adam ya? Bakın arkadaşlar arkada dans oyunu var ama bu çalışmıyor galiba. Evet dostum bunu niye çalışmıyor yaptın? Neyse bu da çalışsaymış iyiymiş. Gerçekten de güzelmiş. Arkadaşlar hikayemizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Brookhaven videosu yapmamızı ister misiniz? Eğer isterseniz güzel yorumlar atıp abi daha fazla Brookhaven'da hikaye yap diye söyleyebilirsiniz. Sizleri daha önce yaptığımız okul hikayelerinden bir tanesine gönderiyorum. Onu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir hikayeydi. O hikayeyi de şimdi bu videonun arkasına koyuyorum. İzlemeye keyifle devam edebilirsiniz. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Brookhaven'da özel bir saldırı oldu. Şehri zombiler bastı ve şehir terk edilmiş bir şehir haline geldi. Propanda ve Heron Papi evlerinde kaldı. Zombilerle savaşmak için evlerinde kalmayı tercih etti. Ve hikayemiz şimdi sizlerle. Arkadaşlar şehre zombiler bastı ve çok kötü şeyler yaşadık. Şehir harabeye döndü. Zombiler her yerde. Propanda ile birlikte <laughs> buradan gitmek zorundayız. Çünkü evimize de saldırdılar arkadaşlar. Her yere tahtalarla kapatmıştık ama zombiler buraya da saldırdı. Propanda.
Dostum ne yapacağız dostum?
Baş bir çaresini bulalım. Evlerimizi terk etmek zorundayız. Zombilerden kurtulmak için başka bir yere gidelim.
Dostum bence de atlayalım hemen arabamıza gidelim.
Hadi gel, senin şu kullanmadığın kamyonet duruyor mu?
Dostum duruyor, ona da gideriz.
Tamam hadi gidelim. Panda ve Heron Papi kamyonetlerini çıkartmak için garaja yöneldiler ve arabayı çıkartmaya hazırdılar. Tamam. Oo tamam, bununla kaçarız.
Dostum bu idare eder değil mi?
İdare eder idare eder. Bir dakika telefon çaldı. Alo efendim.
Heron oğlum, hemen o evlerden kaçmalısınız. Zombiler evlere doğru geliyor. Bir de videoyu beğensinler, olur mu?
Panda duydun mu? Hemen gitmeliyiz çabuk.
Dostum gazlı dostum.
Arkadaşlar bütün şehri zombiler sardı ve her yer yıkık dökük. Ama canımızı kurtarmamız lazım. Kendimize yeni bir yer bulalım. Sığınabileceğimiz.
Dostum karşıdaki köye gidelim.
Tamam, karşıdaki köyde bir yer buluruz belki. Abi bu ne ya? Otlar motlar çıkmış. Biz kaç senedir bu merkeze gelmedik.
Dostum uzun zaman oldu. Şehri terk ettiler. Burada kaldık.
Tamam işte geldik. Bir dakika, arabayı buraya bırakalım.
Dostum hadi girelim.
Tamam, burada hayatta kalmaya çalışacağız, tamam mı? Kapağını şuradan açıyoruz. Bekle bekle bekle. Evde sana da bir yetki veriyorum hemen. Tamam, o yetkiyi kullan. İşte bu.
Dostum burada hayatta mı kalacağız?
Burada hayatta kalmaya çalışalım. Kapıyı kapat. Sığınabildiğimiz kadar burada sığınmalıyız. Burada bir sürü erzak, yemek, malzeme falan var. Burada gizemli bir yer vardı. Burada gizemli bir yer vardı. Nereden giriliyor onu bulmam lazım. Olamaz. Burası çok fazla harabe ama kullanırız. Heh, burası. Dur bekle bekle bekle. Gel.
Dostum bir tane zombi bulursak araştırırız.
Bir tane zombi bulsak şurada ona gerçekten şey yaparız. Yatırırız buraya, test yaparız ona.
Dostum bulabilir miyiz?
Bilmiyorum, zombi ele geçirmek çok zor. Ama burada erzağa ve yiyeceğe ihtiyacımız var. Gel. Bu arada buranın ışıklarını kapatalım şimdi. Boş elektrik gitmesin. Tamam. Evin kontrollerini yapalım. Şurayı kapat. Burayı kimse görmesin. Var mı bakan? Herhangi bir kimse yok. Tamam, okey. Şurada ben bir ellerimi yıkayayım panda.
Dostum markete mi gidelim?
Evet markete gidelim, tamam mı? Marketten bir şeyler alırım. Ben ellerimi yıkıyorum şimdi. Yıkadım. Tamam, hadi gidelim markete.
Dostum marketten bir şeyler alalım.
Marketten bir şeyler alalım. Yiyecek falan ekstra erzak falan eklememiz lazım. Bu arada evde değişik yerler var. Baksana, böyle terlemelli bir yerler var.
Dostum çok oralara girme şimdi.
Ne bu böyle? Çok ilginç bir yer gerçekten. Şuraya bir tane güvenlik olsa da diksek ya. Burada böyle beklesek, kamera mamera da var.
Dostum burası da çılgın bir yermiş he.
Burada çılgın bir yermiş gerçekten. Neyse artık sığınacağız burada çünkü hastane şeyleri falan da var burada. Yaralanırsak burada iyileşebiliriz. Hadi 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 gidelim, marketten bir şeyler alalım. Atla arabaya dostum.
Dostum hadi.
Arkadaşlar markete gitmemiz lazım şimdi. Marketten erzak falan alalım. Of, şehrin haline bak, geldi hale bak be. Çok kötü çok. Tamam gel. Ne alabiliriz? Ne varsa ekle arabaya. Ne varsa ekle arabaya panda. Bunları erzak yaparız.
Dostum zombiler var ya, gelirse dostum nane yedik.
İnşallah gelmez. İnşallah gelmez. Şunları da koyalım. Şuradan bir tane cips falan da alalım. Tamam, bir tane de elma ekleyelim. Okey, bence bu kadar yeter. Çok oyalanmayalım zaten. Hemen geçelim şuradan, gel. Tamamdır, çıktık çıktık. Atla hemen, atla hemen. Olamaz.
Dostum arkada biri var dostum.
Hayır. Zombi. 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 Oh, oh. Kaç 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 kaç.
Şehirdeydi. Aa.
Dostum nereye gittiğimizi inşallah görmemiştir.
Orada orada orada. Öbür tarafa doğru gidiyor. Kaç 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 kaç. Tamam tamam, görmedi. Nerede olduğumuzu da bilmiyordur zaten. Gazlayacağız panda. Kurtulacağız, merak etme.
Dostum ben korkuyorum.
Oh. Geçtim, tamam, devam ediyorum. Korkma korkma, kurtulacağız. Biraz daha gazlayarak ilerlemem lazım. Hadi daha hızlı gitmesi lazım. Kamyonu çok yavaş gidiyormuş ya. Tamam kurtulduk panda, kurtulduk.
Dostum şurada bir şey var, gördün mü?
Aha bu ne ya? Bir dakika, bu ne abi? Dikkat et tamam mı? Zombiler burada olabilir. Bir şey saldırmış gibi buraya. Tam pandada ok var. Ok atarsın. Ok atarsın çıkarsa. İçeride bir şey var. Araca benziyor. Arabaya benziyor.
Dostum dikkatli ol.
Burada kimse var mı? Zombi. Kimse yok. Kimse yok panda. Güzel bir tır bulduk. Oo çok iyi. Kocaman bir tır. Tamam bunu kullanabiliriz. Bunu kullanabiliriz.
Dostum götürelim mi?
Götürelim, çabuk gel. Hadi atla, hemen götürelim bunu. Bu bizim için iyi olur. Tamam, aklımda bir plan var. Aklımdaki planı gerçekleştirmeye çalışacağım.
Dostum ne yapacaksın?
Aklımda çok güzel bir plan var. Bu tırı üstünü kaplayıp zırhlı ve süper kamyona dönüştürmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hemen evimize gitmemiz lazım. Hemen evimize gitmemiz lazım. Tamam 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 tamam, geldim. İşte bu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Props'lardan bunu güçlü ve süper kamyonlu zırhlı tır yapalım. Şehirde gezerken rahat gezeriz. Zombi karşımıza asla çıkamayacaktır.
Dostum nasıl yapacağız?
Bekle. Hemen yapıyoruz şimdi. Bekle. Props'a gir. Props'a gir. Hemen geliyoruz buraya. Şu silahlardan şunu koyacağım. VIP. VIP tabancayı takalım. Tamam okey. VIP tabancayı taktım. Anteni de şuraya bağlayalım. Anteni de oraya bağladık. Okey. Şimdi buraya geliyoruz. Hemen buraya bir tane bir şeyler koyalım. Çadır koyalım abi şöyle. Bekle. Öbür türlü yan yan koymam lazım.
Dostum bu işe yarayacak mı?
Evet evet, işe yarayacak, merak etme. Geliyor, rengini de siyah yap. Hatta şöyle gri yap, tamam. Buraya da aynısından bir tane koyuyorum. Yamuk oldu. Şöyle düz olur inşallah. Tamam oldu sayılır. Bunu da gri yapıyoruz. Okey, şimdi geliyoruz. Buraya şey yağdırıyoruz. Silah falan koymam lazım. Çok fazla. Hemen geliyorum arkadaşlar. Buraya teçhizat yeri yapacağız. Şuraya silah yeri yapayım.
Dostum buraya silah yeri yap.
Tamam okey, silahlarımız burada. Yere mermiler koyuyorum. Bekle. Tamam, burada da bir tane mermi olsun. Gelen giden var mı?
Dostum kimse gelmedi.
Tamam, şu anda 10 numara oldu. Hemen geliyoruz. Şuraya da bir tane taramalı silah yeri koyuyorum arkadaşlar. Okey, buradan da ateş edelim. Okey, geliyoruz şimdi. Yere bir tane şuralara bombalar atalım. Tamam, şuraya da bir tane bomba atayım. Şuraya da bir tane bomba atalım. Oturaklar koymam lazım. Bakayım buraya ne koyabiliriz? Tamam, şunlardan koyacağım arkadaşlar. Şu oturaklara basın. Tamam, bunun da rengini gene gri yapalım.
Dostum 10 numara 5 yıldız oldu.
Evet, o bombayı kaldırdım oradan.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu yüksek güvenlikli bir şeye dönüştürmem gerekiyor. O yüzden böyle yaptım. Ne kadar çok yüksek güvenlik önlemi alırsak o kadar iyi olacak. Şuraya da bir tane atalım hemen. Rengi gri yap. Okey. 10 numara oldu. 10 numara oldu. Şuraya da bir tane oturak atmam lazım. Bakalım atabileceğiz mi? Attım. Bunun da rengini gri yaptım. Şuraya da atıyorum bir tane. Tamamdır. Başardık. Başka bir şey ekleyelim mi?
Dostum özel savunma sistemleri.
Özel savunma sistemleri ekleyelim. Zombi geleceksen gel buraya zombi. Hayatın hatasını yaparsın zombi. Geleceksen gel buraya. Ama düzgün koymam lazım. Bir dakika. Heh. Bir tane de şuraya koyarsak tamamdır. Okey, tellerimizi de koydum. Arkayı da kapatalım mı? Arkayı da kapatayım dur. Arkayı da kapattım.
Dostum 10 numara 5 yıldız.
Zombi geleceksen gel. Okey, şimdi geliyoruz. Öne bir tane de duvar atalım arkadaşlar. Oha çok iyi. Şunu da şuraya koyabilir miyiz bakayım. Demir aşağıda kaldı. Tamam, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Tuğla duvarla atla şimdi tıra gidelim. Kapışmak isteyen varsa gelsin. <laughs>
Dostum işte bu.
Ölümcül bir tır oldu. Harbiden ölümcül bir tır oldu. Oo, tırı vurduk. Artık böyle gezeceğiz. Güvenliğimizi aldık. Zombi çıkmak istiyorsan karşımıza çıkabilirsin.
Dostum çıkacağını hiç sanmıyorum.
İsterse çıkabilir, isterse çıkabilir. Oo Allah. <laughs> Çok sağlam. Tamam, silah yerinin olduğu yere geç panda. Şehir merkezinde zombi olursa tararsın onu. Panda oraya vardığımızda onlara sık.
Dostum hiç merak etme.
Varsa bir tane zombi sıkarsın. Var mı? Var var var, sık sık sık. Sık ona, sık ona, sık ona, sık ona. Ateş ateş. Şunu bas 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 bas. Oh. Öl öl öl, ölsün. Zombi öl, zombi öl, zombi ölsün. Zombi ölsün. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Aha öldü. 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 Gel gel. İnceleme yapalım, inceleme yapalım, inceleme yapalım. Bunu bize mekana götürelim mi? Orada inceleriz.
Dostum olur götürelim.
Gel ben taşıyayım bunu, dur. Bekle. Hadi götürelim çabuk. Uyanmasın.
Dostum uyanması imkansız, öldü çünkü.
Aynen öyle. O arkadaşlar zombiyi alıp incelemeye götürüyoruz şu anda. Tamam geldim geldim geldim. Tırı şuraya koyalım. Tır çok işimize yaradı. Hayatta kalmamızı sağlayacak. Aç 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 kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Aşağı inmeliyiz. Gizemli bölgeyi aç hemen. Gizemli bölgeyi aç hemen. Tamam. Işıklarımızı yakalım. Yat şuraya zombi. Allah. Buraya yatıralım arkadaşlar. Aha. Oraya yatsın bir inceleyelim onu. Ne yapacağız? Nasıl inceleyeceğiz?
Dostum doktor çağırmamız lazım.
Doktor nasıl çağıralım ya? Sen doktor kıyafetine giy. Sen doktor değil miydin?
Dostum ben doktorluk yaptım ama anlayamam.
Tamam bir bak bakalım ya. Anlayabildiğin kadarıyla bakarsın. Doktor kıyafetine. O hala hareket etmiyor. Hala hareket etmiyor. Dikkatli olmamızda fayda var ama. Heh, heh.
Dostum inceleyeceğim şimdi, bakayım ne olmuş.
Bak bakalım. Ne diyor?
Dostum bunlar hep enfekte olmuş. Bu normalde bir insanmış.
İnsan mıymış?
Dostum senin benim gibi birisiymiş, sonra bunu enfekte etmiş zombiler.
Eski haline çevirebilir miyiz peki? Kurtarabilir miyiz?
Dostum şu ilacı bir verelim bakalım.
Tamam ver bakalım.
Dostum şimdi bir 24 saat bekleyelim.
Tamam 24 saat beklerim, gel. Bakalım zombi normale dönecek mi? Çok merak ediyorum. İşlem bitince yukarı gel. Yukarıda bekliyorum.
Dostum geldim geldim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar çok merak ettim. Bakalım ne olacak. Aha. Kapattık. 24 saat sonra görüşürüz. Panda 24 saat geçti. Artık aşağı inip bakalım.
Dostum aşağı inme zamanı.
Bakalım dönüştü mü acaba? Aç bakalım. Aha aşağıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Olamaz, dönüşmüş. <laughs>
Dostum işte bu.
Sana dedim sen iyi bir doktorsun bence. Bence doktor olmalısın yani profesyonel olarak.
Dostum bakalım ne diyecek.
Hey dostum kalk bakalım ayağa. Hey.
Merhaba çocuklar, beni siz mi kurtardınız?
Evet seni biz kurtardık dostum, iyi misin?
İyiyim ama başım çok ağrıyor. Ne olmuştu bana?
Dostum sen bir zombiydin de bize saldırdın. Neyse ki panda sana bir ilaç enfekte etti de şu anda seni iyi bir şekilde görebiliyoruz.
Çocuklar çok teşekkür ederim beni eski halime getirdiğiniz için.
Her yerde zombi enfektesi falan var. Yani zombiler her yerde, o yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Gel bizim bir tırımız var, onu gösterelim sana. Tırımızı gösterelim panda. Arkadaşlar zombi avına gece de çıkabiliriz ama dikkatli olmakta fayda var. Hey dostum hadi koş. Tıra bak be, 10 numara yaptık he. Bak dostum bu bizim tırımız. Bununla birlikte sana saldırdık ve seni insan haline tekrardan çevirebildik neyse ki. Bunu kullanarak şehirdeki zombileri yakalayıp insana dönüştürmeye çalışacağız.
Ama bu çok uzun sürer dostum.
Evet biliyoruz çok uzun sürer ama yapacak başka bir çaremiz yok. Arkadaşlar hikayeyi şimdilik bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz bütün zombileri yakalayıp şehri tertemiz yapacağız. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Sizler güvende kalabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sonunda like istiyorum bu sefer. Ne kadar like atarsanız o kadar teşekkür ederim size. İzleyen herkese de teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.